Vakit almamak adına şey yapıyorum. Yani hocalarımız varsa ben salona söz vermek istiyorum. İlhan hocamızdan evvel.
Ben Mehmet Rıfat Akbulut, Mimar Sinan Üniversitesi'nde Şehir Bölge Planlama Bölümünde öğretim üyesiyim. Ben aslında dört konuya değinecektim ama çok vakit olmadığı için çok hızlıca onları geçeceğim.
Evet.
Şimdi burada sadece editörlerin gözünden baktık. Yani ben de uzun bir dergicilik geçmişi olan e, birisiyim. Öğrencilik yıllarımdan beri kimisi halen devam eden yayın hayatına, kimisi kapanmış olan çeşitli dergilerde bulundum ve şu anda da hem bir okur olarak e, hem bir yazar hem de zaman zaman hakem olarak bu işin işte çeşitli veçilelerinde şey yapıyorum, görev alıyorum. Şimdi birincisi şey nedir? Bu yayın süreçleri artık giderek bu editoryal e, iş yükleri bu konudaki profesyonelleşmiş bir takım kurumlara devredildikçe bu işin ciddi bir bürokrasisi oluşmaya başladı.
Evet.
Ee, özellikle Dergi Park, buradan söz etmek istiyorum. Ve sanırım şu anda da e, Dergi Park üzerinden bu editoryal hizmetlerini gerçekleştiren dergiler var burada. Ben bunu çok hayırlı bir girişim olarak görmüyorum Dergi Park'ın kendisini. Ee, geçen e, yıl e, veya neyse örne- örnek vermeyeceğim ondan sonra ama burada mesela e, insanlar genellikle şöyle düşünürler akademik çevrelerde. Yani yayın yapmak, bir yazı hazırlamak, makale hazırlamanın belirli zorlukları vardır. Evet, bu doğru ama bence yayınlamak çok daha zor bir şey. Ondan sonra ve ayrıca birkaç yıl bu işi harcamak, yani bütün o şey süreçlerinde nedir? Hakem veya işte yayın sırasının gelmesi için gereken bekleme süreçlerinde geçen birkaç yıl aslında çok kabul edilebilir süreçler değil bence. Çünkü insan ömrü beş yüz sene değil. Yani öyle bir şey olsa beş sene bekleyelim yani ne olacak? Yani düşünün ki bir insanın en verimli olduğu zaman dilimi otuz kırk yıl. Yani bunun beş yılını bir makale için bekliyorsanız üç yılını bir makale, bu ciddi bir zaman israfıdır. Ben de bu açıdan mesela hakem olarak burada eskiden böyle değildi ama giderek daha çok bu sorumluluğu hissetmeye başladım ve olabildiğince hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum bu konuda bana şey geldiği zaman. Ee, Dergi Park'ta makale sunma ve bırakın hakem olma süreçleri için o kadar çok şeyler gerekiyor ki nedir? Bürokrasi var ki. Ee, yakın zamanlarda bir hakemlik daveti için e, orada şey, bağlantıya girdiğimde Dergi Park'ın sayfasıyla karşılaştım. Benden şeyimi, neydi? E, biyografimi istiyor. Ya bir şey benim biyografimi ne yapacak? Ne işine yarar onlar? Niye böyle bir şey gerekir? Ama niye orada birisi orada oturmuş öyle kendince üç beş kişi ama elimizde bulunsun veri tabanında. Her zamanı gelince ne işle de kullanacaklar o da başka mesele. Ondan sonra böyle, dolayısıyla bu işlerin yalınlaştırılması ve basitleştirilmesi lazım. Ben bütün editörlere sesleniyorum. Mesela burada Kumru Çılgın hocamız aynı kurumda yer alıyoruz. Kendisine de bir selam edeyim burada. Planlama dergisinde mesela ciddi bir şey makale sunmak için bir bürokrasisi var. Şu anda benim en tercih ettiğim dergilerden bir tanesi burada yok ama Mimarist dergisi mesela. Çok yalın bir bürokrasileri var. Kuralları belli. Ondan sonra sayfalarca form doldurmuyorsunuz. Makalenizi yolluyorsunuz. Editoryal kurum uygun görürse size onun işte şey nedir, kendi yazım kuralları falan ona göre size teslimini istiyor. Şu tarihte ancak basılabilir diyor.
Eğer bunu kabul ediyorsanız ondan sonra. Dolayısıyla bunun yalınlaştırılması lazım mutlaka. İkincisi bu şey konusu çok fetihli, fetişleştirmemek lazım bu indeks meselesini. Ben de bu geçtiğimiz kış birkaç indeksi, bir tanesi Avery'ydi ama diğerlerini çok hatırlamıyorum. Ya bakalım bunlar hangi dergilere tarıyorlarmış diye şöyle bir baktım. E içinde moda dergisi de var, ev dekorasyon dergisi de var. Hatta bir tanesinde çok ilginç geldi bana. Yani bir pornografik dergi bile var. Ha, aynı dergi yani The Lancet'i de tanıyor veya New England Medical Journal da tarıyor. Yani aynı indeks. Tamam, böyle bir saygınlığı var ama yani bunun içinde işte her türden dergi de var, yayında var. Dolayısıyla çok fetişleştirmemek lazım bu meseleyi. Ee, ikinci, ikinci önemli soru e, bence şey nedir? Bu e, telif hakları. Bakın intihalden konuşuyoruz ondan sonra ama hiç bu telif haklarından konuşmadık. Ben doğrudan adresleyerek söyleyeceğim bunu. Mesela Planlama Dergisi'ne bir makale sunduğunuzda makaleyle ilgili verdiğiniz tüm şeysi nedir? Malzemelerin telif hakkının otomatikman dergiye geçiyor. Bu kabul edilebilir bir durum değildir. Bakın burada bir gönüllülük sadece editoryal hizmetler için değil, yazarlar için de bir gönüllülük söz konusudur. Ben bir bilgi üretiyorum, çalışıyorum. Ondan sonra e, ve tabii ki bu bilgimi paylaşmak istiyorum. Bu iyi niyetli bir şeydir, nedir? Çabadır. Ve dolayısıyla bununla ilgili olarak tüm benim malzemem el koyuyor. Sen artık bunu bir daha kullanamazsın diyor. Bu olabilir bir şey değil, kabul edilebilir bir durum değildir. Kaldı ki telif hakkı yasalarına da aykırıdır bir durumdur bu. Bunu bütün e, dergi editörleri için söylüyorum. Yani bu da işin biz yazarlar ve hakemler tarafından olan sorunlar. Yani sadece editoryal sorunlar yok bu işin içinde. Bir de bu tarafları da var bunun. Ben daha fazla sözümü uzatmayayım. E, çok teşekkür ediyorum.
Hocam çok sağ olun. Çok değerli katkılar. Ee, Bilge Çakır hocamın bir önceki toplantımızda da şey yaptı, konuşma yapmışlardı zannedersem. Bilge hocamız bir sorusu var. Onu da alalım.
Tamam, çok teşekkürler. Ben e, şu ana kadar e, konuşan bütün hocalarıma, editör hocalarıma çok teşekkür ederim. Gerçekten çok e, benim için e, yeni şeyler öğrendiğim bir toplantı oldu. Çok da verimli bir toplantı oldu. E, küçük bir sorum olacak. Ya kafama takıldığı için söylüyorum, sormak istiyorum editör hocalarıma. E, şimdi hepimiz e, zaman zaman hakemlikler yapıyoruz. E, hakemlik yaptığımız bazı dergilerde örneğin E, hakemlik yaptığımız e, bir makalenin e, diğer hakemlerce yapılmış review'larını görebiliyoruz ama sonradan. Hani yani o süreç içerisinde değil ama sonradan. Mesela ben bir keresinde şöyle bir şeyle karşılaştım. Benim yaptığım review'la e, Bir değerlendirmeyle tamamen aslında zıt denebilecek bir değerlendirme yapılmış. Yani iki hakemin aslında değerlendirmesi birbiriyle çelişen yapıda. Hani böyle bir durumla karşılaşıldığında e, tercih ne oluyor? Editör tarafından yapılan seçim ne oluyor? Yani e, bir üçüncü hakeme mi gidiyor? Ya o süreçten çok e, şey değilim, e, emin değilim. O yüzden bir onunla ilgili sormak istedim. Bununla ilgili bir bilgi verebilirseniz hocalarım çok teşekkür ederim. Sağ olun.
E, gerek Mehmet Rıfat Hocam, e, gerekse Bilge Hocam sordukları sorular üzerine sayın editörlerimizin e, söyleyecekleri varsa alalım.
Ben o zaman hızlıca Bilge Hocam'a cevap vereyim. Ben şöyle davranıyorum hocam. Bir kabul, bir red olduğunda redin gerekçesi gerçekten çok makul bir gerekçe ise direkt yani üçüncü hakem atamadan red verdiğim örnekler var. Ama e, red gerekçeleri ve diğer hani ka- kabul gerekçeleri arasında arada bir yerde kaldıysam üçüncü, üçüncü bir hakeme gönderiyorum. Benim genel mesela
Hocam biri, çok özür dilerim, bu şeyi de söyleyeyim o zaman. Mesela biri kabul, biri red değildi. İkisi de şey e, demiş, e, detaylı yeniden e, ele alış gerektiriyor demiş ama mesela birinin e, çok e, iyi bulduğu bir tarafı öbürü kötü demiş.
tamam, detaylı ele alması lazım.
Ya da işte birinin e, çok e, e, yerli yerinde bulduğu bir yöntemi diğeri bu yanlış demiş mesela.
Hmm. Hmm.
Ama yine de ikisi de tekrardan e, ele alınması, yani major revision demişler mesela.
Vallahi şimdi muhtemelen diğer editör şey hocalarım da aynı şey vardır. Hani biz yani alanın uzmanı olmayabiliyoruz. Yani hakemi mesela alan uzmanı gördüğümüz için ona yönlendiriyoruz. Ee, orada ben mesela kendi uyguladığım birkaç tane şey şu oluyor. Yani diyelim ki bizim arkadaşlar bana yönlendirdiği zaman ya burada e, yazar bütün her şeyi değiştirmedi diye şunu mesela kendim de yaptığım için söylüyorum. Evet, bana editörler diyeyim ki hani bir şey, özür dilerim, hakemden bana bir öneri getiriyor. Önerin diyeyim ki on tane öneri geldi. yedi tanesi makul yapıyorum ama üç tanesi ya benim çerçevem çok iyi anlamadığını düşünüyorum. Ona ise itirazlarımı geliştiriyorum. Açıkçası ben burada hani e, pozisyon olarak e, eğer bilmediğim bir alansa e, yazara gönderiyorum. Yazardan sonra gelen cevaba göre tekrar mesela editöre şey tekrar hakeme gönderiyoruz. Hakemler mesela hala aynı yerde derse e, mesela hala kabul vermediyse kabul sürecini başlatamıyoruz zaten. Teknik olarak başlatamıyoruz. Yani duruma göre orada hani redde dönüştüyse üçüncüsüne göndermek durumunda kalabiliyoruz yani.
Ya orada aslında hani amaç illa kabul almaya alana kadar zorlamak ya da kabul aldırmak değil de yani bariz ikisi de şey yapmış, ikisi de major revision vermiş mesela iki hakem de. Ee, ama e, yorumlar arasında bakıyorsunuz bariz bir şekilde bir tanesinin çok olumlu gördüğü bir yönü, diğeri çok olumsuz değerlendirmiş. Başka bir konudan bunu tekrar major revision'a almanız gerekiyor demiş. Bir tanesinin e, yine kötü gördüğünü bu sefer öbürü ya bu çok olumlu bir yaklaşım ama işte şunlar şunlar yönüyle tekrar ele alınması gerekiyor. Yani hani bu durum benim biraz kafamı karıştırdı.
Ya e, bu şeye bağlı. Mesela makaleye göre ben üçüncü hakemi gönderebilirim.
Anladım. Ha, yani böyle bir süreç mi işletiliyor?
Evet. Yani şeyde e, çünkü fikrimin fikrimin olmayacağı bir şeyse üçüncü hakem en makulü.
Üçüncü bir hakem midir ya da gerekirse belki dördüncü hakem.
Evet, zaten bütün editörlerimiz şey yapıyor.
Bir de
Onaylıyor Zafer hocamız.
Anladım. Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun hocam.
Mehmet Rıfat hocama katkıda bulunmak isteyen editör hocamız var mı acaba?
ben bir şeyler söyleyebilir miyim?
Lütfen hocam.
Ben çok çok teşekkür ederim. Çok yerinde şeyler. Önce şununla başlayayım. Telif hakları meselesinde sanırım şey var. Aslında tüm dergiler şey yapmaya çalışıyorlar. Yazar, yani yazarların hakları yazarlar tarafından devam ettirilebilir. Ancak aynı yayın başka yerde tekrar edilip basılamaz demeye çalışıyoruz. Ve biz bunu e, ne yazık ki e, bu yapabildiğimiz sistemlerde bir tane bir web sayfamız var. İşte buradan C C N Y D C D B bilmem neyi alıyoruz, buraya koyduk diyoruz. Bu bizi copyright'ta da bizi böyle yapmaya çalışıyor dediğimiz bir duruma iteliyor. E, ne yazık ki hocam biz bunu sözel olarak da yazıyoruz. Fakat şey var, eklem, yani diğer sanırım tüm dergilerde bunu yapmaya çalışıyorlardır. E, yayının içeriği yazarın tamamına aittir. İstediğini yapabilir, de, kullanabilir, değiş, basa, gösterebilir. Hatta biz şey de veriyoruz. Herhangi bir ResearchGate, Akademiya gibi sayfada basabilir, e, kullanabilir. Ancak aynı yayını aynı şekilde alıp mesela bizde bastığı bir yayını işte götürüp Zafer Hocamların dergisinde de yarın basamaz. O zaman diyoruz ki dur arkadaş, burada bir sıkıntı var. Aslında bu, yani demeye çalıştığımız sistem bu hocam, e, Mehmet Rıfat Hoca'nın. Bir diğeri aslında telif haklarında şöyle bir sıkıntı, asıl daha büyük biz bir sıkıntı şöyle yaşıyoruz. Hocam gelen yayınlarda örneğin e, resimler, fotoğraflar, belgeler, grafikler var ve hiçbir yazar şu zamana kadar buna net olarak uymuyor ve aslında yani hani siz de muhtemelen görüyorsunuzdur hakemliğiniz sürecince. Wikipedia'nın şu sayfasına bakın, bu sayfadan aldığım fotoğraf böyle anla, yani bunlar çok büyük sıkıntı aslında. Telif hakları ile ilgili en büyük sıkıntılarımız bizim, hani sizin bahsettiğinizden öte yayın çıkaranların sıkıntısı bu diye düşünüyorum. İndeks
Wikipedia ortaktır yani common diye geçer. Hani onun bir şeysi yok. Yani sadece onu göstermek yeterlidir ama kaynak olarak.
işte, İşte hocam onu alması gerekir ama siz hiç bunları görmüyorsunuz. Yani yazar bunların hiçbirini, bu fotoğrafın mesela kullanım iznini aldım ya da bu açıktır de demeden size web sayfası paylaşıyor. Web sayfasında bunun ne şartla paylaşıldığını hiçbirimiz bilmiyoruz.
Ha, doğru.
Yani Türkiye'deki akademik dergiler bence en büyük sorunlarından bir tanesi. Örneğin geçen bir Ankara ile ilgili bir yayın vardı bizde. Ankara ile binaların fotoğrafları var. Yani şey gibi, ya Ankara'daki bir binanın Ankara'dasın, git fotoğrafını çek koy, değil mi? Hayır, Wikipedia, Wikipedia yani böyle o, o mesela telifle ilgili asıl daha büyük sıkıntı sanırım o oluyor. Bir diğeri şeyden en çok dergi park meselesinize çok katılıyoruz ama şöyle bir durum var. Bizim editoryal yükümüzü, D O I numara almamızı, bundaki maliyetleri ve de ne yazık ki bizim bunu üstlenebilecek böyle farklı farklı sistemleri öğrenmekten daha kurtarıyor belli bir yerde. Yani ücretsiz yayın sunabilmenin aslında bir defekti belki bu. Çok haklısınız ama dergi park sistemi çok kullanışsız. Ayrıca bizim gibi İngilizce'de yayın basma e, iddiasında olan yayınları yurt dışından hakem atamakta çektiğimizi biz yani inanılmaz zorluk çekiyoruz. Atıyorsunuz olmuyor, dönüyor, bir şey oluyor falan. Yani o konuda çok haklısınız ama bu tamamen ücretsiz yayın basmak için, yani şöyle hocam, ücretsiz yayın basacaksanız ücretsiz platform arıyorsunuz. Yani her şeyde bu Bu da
Hocam bu dergi parkı şey TÜBİTAK bunu şey yapıyor değil mi?
Ulakbim, Ulakbim tarafından tabii.
Yani benim bunu söylemem sebebi şimdi biz oraya ulaşamıyoruz ama siz editörler olarak böyle bir baskı oluşturabilirsiniz. Yani mesela aynı bilgileri Göksis'e giriyoruz, Arbis'e giriyoruz. E yani tamamıyla sen aynı kurumdaki bilgiyle bağlantıyı çekersin. Yani aynı tekrar tekrar bana sormanın ne anlamı var bunun yani böyle sürekli olarak.
Hocam
Ve her seferinde ayrıntılı bir bilgi.
yani çok
O, herkesin müzdarip olduğu alan orası hocam.
Yani annemin kızı
<laughs> evet, evet ve
Aynı bilgiyi yirmi kere girdiğimiz olur.
evet, ay, ve şey var, Ulakbim aslında hocam bize yanları da, yani benim üniversitemden ben bunları yürüyerek bile gidebilirim. Fakat ulaşamıyorum. Ben bir, bir metni bir kurumdan iki ay içinde alamıyorum. Yani onda haklısınız ama devlet bürokrasisi burada değişiyor. Bir diğeri de dediğim gibi mühendislik ve tıp alanı şu an daha bu alanda baskın olarak bulunduğu için onlar da kuralları çok böyle şey uygulamaya çalışıyorlar benim görebildiğim. E, zaman israfı meselesine çok katılıyorum. Mesela her derginin bunun zaman şeyi var. Biz yaklaşık ilk şeyden itibaren on iki hafta ya kadar düşürebildik ortalama ama. Ortalama on iki hafta e, mutlaka bir cevap veriyoruz. Yani kabul, yani hakem değerlendirmesi gittikten sonra on iki hafta içerisinde cevap verme. Bir de Bilgi Hoca'nın sorusuna cevap olarak şey diyebiliriz. Hani bu soruda biz mesela dergi olarak üç hakemle başlıyoruz. üç hakemin iki tarafından kabul almamış yayını devam etmiyoruz. Arada çelişki varsa orada mutlaka dergi kurulunda gerekli editör hocamız devreye giriyor. O da çelişki yaşarsa dördüncü ve beşinci hakemlere doğru devam ediyoruz. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun hocam.